Merhabalar, ben Kardelen, yirmi dört yaşındayım. Samsunluyum. İzmir Dokuz Eylül Üniversitesi Mimarlık Fakültesi mezunuyum. Mezun olduktan hemen sonra Samsun'a döndüm ve bir iş aramaya başladım. Çünkü annem de burada tek başına yaşıyordu. Onunla birlikte yaşamak istiyordum ben de. Ama ne kadar arasam da bir iş bulamadım. Ee, ve bu noktada Samsun'daki iş fırsatlarının çok kısıtlı ve çok yetersiz olduğuyla e, yüzleştim. Zaten mezun olduktan hemen sonra İzmir'de aldığım iş teklifleri vardı ve ne kadar annemi yalnız bırakmak istemesem de İzmir'e dönmek zorunda kaldım ve orada çalışmaya başladım. Şu anda Samsun'a oy kullanmak için geldim. İzmir'deyken de zaten Cevat Öncü'nün e, projelerini takip ediyordum. Özellikle gençler için e, hazırladığı iş imkanları konusundaki projeler benim için çok inandırıcıydı ve e, gerçekten bu imkanı e, sağlayabilecek bir başkanın Samsun'a çok iyi geleceğini düşünüyorum. Ben kendim bildim bileli Samsun'da belli bir düzen devam ediyor ve bence artık bu düzen değişmeli. Biz de gençler olarak bu e, değişime öncü olabiliriz.